Eğer sarmaşıklara değersem oh, video biter. Sarmaşıklara değmeyeceğiz arkadaşlar. Daha doğrusu ölmeyeceğiz sarmaşıklara karşı. Çünkü sarmaşıklar gördüğünüz gibi vagonları yutuyor. Dikenlerini çıkartıyor. Bayağı bir sıkıntı ve şu an daha da zorlu bir hale geldi. Bakın böyle engeller çıkıyor karşımıza. Hem vagonları yutuyor hem böyle engeller çıkıyor. Şöyle vagonun üzerine geçtik. Burada yandaki kaldırımdan ilerleyelim arkadaşlar. Şöyle hemen sola geçtim. Bakın solda vagonu yedi, bir daha yedi hatta. Peş peşe yiyor arkadaşlar. Koskocaman vagonu yiyen bize neler yapmaz kim bilir. Hemen şöyle sağa geçtim. Gayet güzel. Bakın solda yine yiyor. Sola geçtim. Hayır. Şöyle hemen tekrar geçtim. Bakın bir kere deyince bir şey olmuyor. Deneyeyim bir kere. Bekleyin şuraya geçeyim bir saniye. Bir kere değeyim. Bakın değdim. Hop. Böyle diken çıkıyor. Size doğru batıyor. Arkadan sonra bir tane şey sallıyor. Dur. Arkadan bir tane sarmaşık dalını sallıyor arkadaşlar. Bu şekilde ölmeden gidebiliyoruz. Hemen şöyle eğildik. Süper ayakkabıyı aldım arkadaşlar. Hop. Çünkü süper ayakkabı bazı durumlarda işimize yarayacak bizim. Hele ki bu bölümde. Mesela burayı yukarıdan geçebilirsiniz yani kasmaya gerek yok. Aynı şekilde burayı da. Aynı şekilde burayı da. Bakın. Hop. Gayet güzel. Gayet güzel. Hiçbir sarmaşağa değmiyoruz arkadaşlar. Zaten değmek demek bizim sonumuz olur. Zaten o zaman da video bitecek. Şu 2x alalım. Çünkü puan kasmak önemli biliyorsunuz bir yerde. Hayır. Tamam. Tamam. Çok iyi. Bakın süper ayakkabı gerçekten iyi.